Tek kale var. O da hakikatin taşlarıyla döşenmiş İslam'ın kalesi. Bu kalenin muhafızı da Osmanlı'dır. Ayasofya İslam'dır. Dağ taş İslam'dır. Uçan kuş İslam'dır. Alem İslam'dır. Dönen kainat İslam'dır. İslam diriden daha diridir. İslam yeniden daha yenidir. Her vakit hükmü geçecek. Her vakit hüküm verecektir. İslam Allah'ın hükmüdür. Allah'ın hükmünde adalet vardır. Doğru yol ancak Allah'ın yoludur. İslam milleti galip gelir.